Ağrıların azaldı mı biraz? Tamam, yemeğini yedin mi? İyi misin biraz? Sağ ol teyzem. İnşallah daha iyi olacaksın. Sağ ol teyzem benim. İnşallah.
Allah yardımcınız olsun hepsinize.
Teyzeyi bugün biraz gezdirelim. Biraz kaldırıp yürütelim.
Gezirelim öğleden sonra olur hocam.
Evet.
Hadi yatıyor hocamız. Sağ olun.
Peki gündüz gezebilir mi?
Gezebilir, geze, gezdirebiliriz hocam.
Beni çok teyzem.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun. Aşiretiz, ne yapalım oğlum?
Sağ olun, Allah sizi bağışlasın inşallah.
Sağ ol teyzem benim.
Biz hocamızdan çok memnunuz.
Bir kuvvet güç
Çok başarılı bir ameliyat geçirdi.
İnşallah seni göndereceğiz. Evet.
Doktorlara bu.
Evet teyzem. E, hastanemizde yaklaşık bir yıldır e, ortopedik, onkolojik vakaları, özellikle kas, iskelet tümörleri e, cerrahilerini gerçekleştirmekteyiz. E, tabii bu bölgede bu konuda büyük bir eksiklik olduğu için e, kısmen bir yoğunluğumuz da oluyor. E, yakın zamanda e, özellikle son haftalarda bu, e, bu tip vakaların bize başvurusunda bir artış söz konusu. Ee, özellikle hastalarımız Bingöl, Tunceli, Muş, çevre illerden çoğunlukla gelmekte ee, ve sevkli başvurularla karşılaşıyoruz. Bu hastaların tedavisinde özellikle belirtmek istediğim bir konu var. Ee, hastalarımız, özellikle halkımızın ele gelen şişlik, kitle, e, sebepsiz kas iskelet ağrılarını mutlaka önemsemeleri ve bu konuda e, bir profesyonel destek almalarını tavsiye ederiz. Ee, özellikle tabii e, onkolojik tedavi alan, bu konuda bir e, takibi devam eden hastalarımız için tavsiyemiz ortopedik açıdan bir e, sistemik muayenesinin yapılmasında fayda görüyoruz. E, son zamanlarda <clears throat> bu konuda böyle ihmal edilmiş hastaların başvurusu da söz konusu. Ee, yine geçti bu hafta içerisinde böyle bir hastamızı opere ettik. Ee, kol ağrısıyla e, yine Muş'tan gelen bir hastamızdı. İşte yapılan tetkiklerinde biz bir tümör olduğunu saptadık. Ee, ve işte metastatik bir tümör olduğunu düşünmekteyiz. Bu hafta içerisinde cerrahisini gerçekleştirdik. Hastamızı önümüzdeki günler içerisinde taburcu etmeyi planlıyoruz. Özellikle sebepsiz kas iskelet sistemi ağrıları, ele gelen şişlik veya kitlesel oluşumlar için erken tanı ve tedavinin önemini vurgulamaktayız. Hastanemizde bu konuda bölge hizmet vermekte olup gerekli tedavileri tümüyle gerçekleştirebilmekteyiz.
Alo. Alo. Ha, şu an değil mi?